2018 yılında birinci evre mide kanserinden dolayı midemin tamamını aldılar.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Kas kaybını önlemek için protein tozu almamda sakınca var mı? Teşekkür ederim.
Hemen soralım.
Zeki sen kaç yaşındasın?
Hocam 44 yaşındayım. 37 yaşında yakalanmıştım kansere.
Sen taşlı yüzük mü oldun?
Evet, taşlı yüzük.
Evet, yani şöyle söyleyeyim. Sen kaç sene oldu ameliyat olalı?
7 yıl hocam.
7 yıl olmuş. Epey zaman geçmiş.
Şimdi biliyorsun çok şanslı bir hasta.
Hı hı.
Ya bu Zeki taşlı yüzükten kurtulan gerçekten şanslı. Yani Zeki sana bir tane daha bir hayat verilmiş, bunu unutma.
Hı hı.
Çok gerçekten şanslısın.
İnşallah. Bu sefer çok şanslı bir hayat olsun.
Evet, biliyorsun iki tip kanser var. Biri taşlı yüzük, bir de yaşlılarda gördüğümüz intestinal tip dediğimiz atrofik gastrit önemli değil. İki tip bir de kanseri var. Gençlere görülen, yaşlılara göre. Zeki'ninki gençlere görülen. Taşlı yüzük çok şey gider, hızlı. Peritona yayılır ama evre 1 çok hızlı yakalanmış ve mide alınmış ve kurtulmuş. Zeki sana çok güzel bir hayat verilmiş. Senin ne işin var protein tozuyla? Artık sen protein tozu mozu yok.
Unut.
Çünkü protein tozları da kanserin başlangıcını tetikleyen mTOR dediğimiz insülin gibi büyüten hormonları patlatıyor. Mitozu patlatır. Bundan sonra mesela özellikle bu lösin, dallı zincirli amino asitler, mesela lösin çok önemli. Lösin de en çok mısırda var. Onun için en kanserojen şey de mısırdır.
Öyle mi?
Mısır unu, mısır nişastası.
Hı hı.
Abi mısır iş sakattır. Bak mısır çok korkuyorum. Ya biz bazen çocuklara mısırlı anneler şey veriyor, mama yapıveriyor. Çocuk hipoglisemiye giriyor. Yani mısır şey yapmış, nişasta, mısır nişasta.
Hı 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 hı. Mısır unundan, mısır nişastasından.
Çocuğa bir tıkıyor, 6 aylık çocuk güm hipoglisemi. Bir de anlayamıyorlar. Bu çocuk diyor yemeği yiyor, sızıp kalıyor çünkü şekeri düştüğü zaman uyuyor, halsiz oluyor, terliyor. Ama sonuç mide kanseri geçirmiş birisi şişmanlamıyor, egzersiz yapıyor, öyle protein tozu falan da kullanmıyor.
Evet, Zeki Bey protein tozu yok diyor hocam.
Evet. Evet.